Cümleten selamünaleyküm. Yeni bir videodan da herkese merhaba. Bugün üzüm bağımızdayız. Bağlarımıza güzel, şu an toprakta güzel bir tav var. üç dört gün önce güzel bir yağmur yağdı bölgemize. Şu an bağlara on altılı ızgara çekiyoruz. Izgaramız şöyle önlü arkalı kesik tiplerden. Evet, buraya gittik. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Bir de şimdi yangarıktan gideceğiz. Bu gördüğünüz yerden. Evet. Videoya geçelim. Izgara çekme işlemi nasıl oluyor onu göstereyim sizlere. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Hadi şimdi ızgara çekme işlemimize geçelim. Evet, şimdi ızgara çekme işlemimize başladık. Şöyle ilk gidişte bağın sağ tarafına yanaşarak gidiyorum. Sacımızı da ızgarayı sağa doğru kaydırdık. Şu çapamızı buraya alayım. Videoya engel olmasın. Evet. Seri birde güzel bir işlem oluyor.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi ben önleri de şöyle kenarlara doğru bir diş açtığım için aynı zamanda bağın dibini de kapatmış oluyoruz. Şimdi burada dönmek için yerimiz olmadığı için şurada yine bağımızın müsait bir yerinden dönüyoruz. Burada bağın bir kısmına su kaçtığı için çamur olmuş. Ve çekilmiş yerle çekilmemiş yerin arasında oldukça büyük bir fark var. Şimdi aynı garın ikinci katını atacağız. Ve yolu işlemeyelim. Bu arada salkımlarımız, tane tutumumuz oldukça güzel. Gördüğünüz gibi tane silktirmeden güzel bir şekilde bu ilacımızı uygulamamızı da yaptık. Onun da videosu kanalda mevcut. Bu gördüğünüz yere su kaçmış. Su kaçtığı için çamur olmuş.
Evet, gördüğünüz gibi toprağı un gibi yapıyor. Şimdi bir yan karığımıza girelim. İlaçlama makinesiyle ilaç atarken tabi toprak izleri görüyorsunuz, sıkışıyor. Sertleşebiliyor bu yüzden. İndirelim ızgaramızı ve devam edelim.
Göktaş atacağız herhalde.
Atalım.
Öyle duruyor. Şeyi ver küçük çapındaki. Çektim.
Bir kapandığı için, aynı zamanda dibini de kapattığımız için gördüğünüz yabancı otlarla da mücadele yapmış oluyoruz. E şimdi size salkımları ve bağın dibini de kapattığı için onu da göstermek istiyorum. Evet. Ortada küçük bir kısım kalıyor. Oraya da kapatmak istersek eğer ızgaramızın şu öndekileri sağa ve sola doğru açmamız gerekir. Salkımlarımızı ve taneleri görüyorsunuz.
Aynı zamanda hastalık olmaması için yağmur yağdı. Hava sıcak. Göktaş uygulaması yapacağız. Ben buraları bir diş açtım dışa doğru. Bir diş daha açarsak komple kapanır. Tanelerimiz bu şekilde. Evet. Izgara çekmeye devam edelim. Videomuz devam ediyor.